Edirne Valisi Ekrem Canalp ve eşi Doktor Ayten Canalp, Ahilik Haftası nedeniyle Kadın Girişimi Üretimi ve İşletme Kooperatifleri tarafından kurulan stantları ziyaret ederek satılan ürünler hakkında bilgi aldı. Edirne Valisi Canalp, Edirne'de kadın girişimciliğini desteklediklerini söyledi.
Kadın Girişimciliği Mükemmeliyet Merkezimizi dört katlı bina içerisinde kendimiz e, binayı tadil ettik, yeniden inşa ettik. Bu bina içerisinde de Kadın Girişimciliği Mükemmeliyet Merkezimizi kurduk. Bundan sonra da e, kadın kooperatifliğinin hızlı şekilde e, sayılarının arttığını memnuniyetle görüyoruz. Yani iki olan kadın kooperatifi sayımız şu anda on üçe ulaşmış durumda. Yani on üç sayısı ikiden on üçe çıkmak e, bizim açımızdan memnuniyet verici. Ama istediğimiz rakamlar henüz daha bu rakamlar değil. Yani biz daha çok daha fazlasını Edirne'de başarabileceğimizi, becerebileceğimizi, Edirne'nin kadınlarının girişimcilikleriyle sadece e, Balkanlara değil, bütün Türkiye'ye ve bütün Balkanlara örnek olabileceğini hep beraber de göstereceğiz inşallah.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Şu anda gayet iyi gidiyor. Yani on üç kooperatifimizle yolumuza devam ediyoruz. Önümüzdeki aylarda da bu kooperatiflerin sayısının da günden güne, haftadan haftaya arttığını hep beraberce göreceğiz. Ve e, kurmuş olduğumuz her bir kooperatife de gerekli üretimleri yapabilmeleri için ihtiyaç duydukları her türlü desteği veriyoruz. Yani bu e, bulmuş oldukları binanın tamir tadilatı buna dahildir. İhtiyaç duydukları üretimle ilgili materyallerin temin edilmesi bunlara dahildir. Ve pazarlama konusu. Yani pazarlama konusu da gene aynı şekilde Kadın Girişimci Mükemmeliyet Merkezimiz burada e, gayet güzel çalışmalar yapıyor. E, İnşallah bu çalışmalar da önümüzdeki dönemde çok başarılı bir şekilde e, yeni kooperatiflere de öğrenilmiş olan bilgiyi onlara da aktarmak suretiyle ve merkezden de sürekli onları takip etmek ve desteklemek suretiyle inşallah önümüzdeki dönemde başarılı bir örneği ortaya koyacağız.